Tamam. Sadece yedi yüz seksen dokuz dolara size tamamen ücretsiz internet erişimi sağlayan bir telefon satın alabilirsiniz, hem de ömür boyu ücretsiz. Evet, doğru duydunuz. İnternet faturalarına tek kuruş ödemeden YouTube, Netflix veya diğer eğlence içeriklerini izleyebilirsiniz. Elon Musk son güncellemelerinde Tesla Pi telefonunda yerleşik Starlink özelliğini bir kez daha doğruladı. Tesla Pi telefonunun önümüzdeki yılın başlarında yeni çıkan iPhone on yedi'ye kıyasla oldukça uygun bir fiyata resmen satışa sunulacağını çok azımızın bilmesi akıl almaz bir şey. Apple'ın yeni ürün serisi etrafındaki tartışmalar henüz dinmedi. Birçok kişi iPhone on yedi'ye bu kadar para harcadığı için pişman. Şikayetlerin çoğu telefonun anahtarlı cepte bile olsa çok kolay çizildiği yönünde. Bu arada iPhone Air kullanıcıları pilin neden bu kadar hızlı bittiğini merak ediyor. Hatta bazıları yarım günden kısa sürede şarj etmek zorunda kalıyor. Evet, görünüşe her şeyden daha fazla önem verilmesi iPhone on yedi'yi Apple'ın şimdiye kadarki en tartışmalı cihazlarından biri haline getirmiş gibi görünüyor. Bu arada Elon Musk lansman öncesinde Tesla Pi telefonu hakkında bir dizi heyecan verici ayrıntı paylaştı. Apple'ın Tesla için bir tehdit oluşturmadığından emin. Hatta Tesla Pi telefonunun gelecek yıl A B D'de en çok satan akıllı telefon olabileceğinden bile emin. Elon Musk neden bu kadar kendinden emin? Tesla Pi telefonu gerçekte ne sunuyor? İşte bu telefonla ilgili gerçekler. Sanırım telefonlarında film izlerken, çalışırken veya ne yapmak istiyorsanız onu yaparken, İnternet erişimi olmadan sadece birkaç gün geçirdiğinizde bile geride kalabileceğiniz bir çağda yaşadığımıza inanıyoruz. Gerçek bu. Bağlantıda olmak hayatın vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Peki geleneksel servis sağlayıcılara güvenmeden ve uzak veya kırsal bölgelerdeki zayıf sinyaller konusunda endişelenmeden internete ücretsiz olarak bağlanabileceğinizi hiç hayal ettiniz mi? Tesla Pi telefon tam da bunu sağlıyor. Elon Musk'ın uydu internet hizmeti Starlink ile doğrudan entegre olan bu telefon, akıllı telefonlara bakış açımızı değiştirmekle kalmıyor, aynı zamanda uzun zamandır bağlı olduğumuz sınırlamalar olmadan insanları dünyaya bağlayan yepyeni bir çağın kapılarını da açıyor. Açıkçası Starlink internet bağlantısında adeta bir devrim niteliğinde. Muhtemelen internet hızlarının saniyede sadece on ila kırk megabit arasında seyrettiği ve bazen ne yaparsanız yapın hiç bağlanamadığınız kırsal kesimlerde veya şehirlerin kenar mahallelerinde yaşamaktan bıkmışsınızdır. Elon Musk'ın Starlink'inin çözdüğü sorunlar tam da bunlar. Güçlü uydu internet hizmetiyle Starlink saniyede üç yüz megabit'e varan hızlar vaat ediyor ve bu vaat hızla gerçeğe dönüşüyor. Şu anda Starlink'in dünya çapında beş yüz binden fazla kullanıcısı var ve Musk'ın iki bin yirmi yedi yılına kadar kırk iki bin uydu konuşlandırma hedefine doğru ilerlemesiyle bu sayının hızla artması bekleniyor.
Yörüngede bulunan mevcut üç bin uyduyla Starlink uzak bölgelere, engebeli arazilere ve kırsal topluluklara geniş bant bağlantısı sağlayarak dünyayı çoktan sardı. Bir zamanlar bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi görünen şey artık günlük hayatın bir parçası haline geldi ve muhtemelen kendinize şu soruyu soruyorsunuz, değil mi? Tesla Pi telefon sıradan bir akıllı telefon değil. Doğrudan Starlink'e bağlanan özel bir çip ile donatılmış olması telefonun yalnızca standart dört G beş G ağlarına bağlı kalmayacağı, aynı zamanda doğrudan Starlink uydu internetine de bağlanabileceği anlamına geliyor. Bu bir Tesla Pi telefonuna sahip olan herkesin telefonu ilk açtığı andan itibaren Starlink üzerinden ücretsiz internet erişimine sahip olacağı anlamına geliyor. Buradaki en güzel şey Starlink'e kaydolmanın artık eskisi kadar karmaşık olmaması. Gelecek yıl bir Tesla Pi telefon satın alan her müşteri ömür boyu Starlink aboneliğini tamamen ücretsiz alacak. Aylık ücretler veya gizli maliyetler konusunda endişelenmenize gerek yok. Sadece bir Pi telefona sahip olun ve anında hiçbir ekstra ücret ödemeden her yerde güçlü internet erişimine sahip olun. Bu özellikle geleneksel internet hizmetlerinin hala birçok kısıtlamayla geldiği bir dönemde Tesla Pi telefonunun sunduğu kesinlikle öne çıkan bir özellik. Tasarım açısından da Tesla Pi telefonu aynı derecede etkileyici. altıncı sınıf titanyumdan üretilen bu telefon günümüzde mevcut en dayanıklı ve birinci sınıf malzemelerden biri. Titanyum çizilmelere ve darbelere karşı dayanıklılık sağlamanın yanı sıra son derece hafiftir ve elinizde sağlam ama rahat bir his sunar. Piyasadaki diğer birçok akıllı telefonun kolayca çizilen veya bükülen gövdesinin aksine, Pi telefon aşınma ve yıpranma endişesi olmadan uzun süreli kullanım için size gönül rahatlığı sağlar. Apple'ın özellikle Pro modelinde iPhone on yedinin kasası için alüminyumu geri getirme yönündeki beklenmedik hamlesi kullanıcı topluluğu arasında yoğun tartışmalara yol açtı. Titanyumla dayanıklılık ve birinci sınıf his konusunda bir nesildir süregelen yüksek beklentilerin ardından bu karar iPhone on yedi Pro'nun günlük darbelere ve çizilmelere karşı dayanıklılığı konusunda endişelere yol açtı. Kullanıcılardan gelen ilk geri bildirimler şimdiden ortaya çıkmaya başladı ve alüminyum çerçevede oldukça dikkatli kullanımda bile kolayca çizikler oluştuğuna dair birçok şikayet var. Hatta bazıları iPhone on yedi Pro Max'in iPhone altı S gibi eski alüminyum iPhone'lara kıyasla çizilmeye daha yatkın olduğunu iddia ediyor ki bu amiral gemisi bir cihaz için şaşırtıcı bir durum. Elbette kılıf kullanmak telefonu korumak için etkili bir çözüm olmaya devam ediyor. Ancak herkes çok para harcadığı üst düzey bir cihazın orijinal tasarımını gizlemek istemez. Bu durum şu soruyu gündeme getiriyor: Apple'ın malzeme seçimi üretim maliyetleriyle kullanıcı deneyimini dengelemede bir hata mıydı? Yoksa arkasında daha derin bir sebep mi var? Apple'ın her yeni iPhone neslinin özellikle genç kullanıcılara hitap etmek için incelik rekorları kırmaya çalıştığı lüks trendinin tam tersine Elon Musk tıpkı Tesla'nın elektrikli otomobil üretme yaklaşımı gibi üstün dayanıklılığa, yüksek pratikliğe ve güçlü performansa vurgu yapıyor.
Tesla çalışanlarına göre Musk Tesla Pi telefonunun kasasını bizzat inceledi ve yalnızca altıncı sınıf titanyumdan yapılmış bir gövde onayını aldı. Pi telefonu nesil veya kullanım ihtiyaçları ne olursa olsun üniversite öğrencilerinden yetmiş yaş üstü kullanıcılara kadar herkese uyacak şekilde tasarlandı. iPhone topluluğunu yıllardır rahatsız eden kalıcı bir sorun varsa o da zayıf pil ömrüdür. Apple'ın pil ömrünü iyileştirme çabalarına rağmen gerçek şu ki bu sorunu hala çözemediler. Bugüne kadar neredeyse hiçbir iPhone pil dayanıklılığı konusunda övgüyle karşılanmadı. üç bin yüz miliamper piliyle yeni çıkan iPhone Air yalnızca yarım gün sonra şarj edilmesi gerektiği için eleştirilere maruz kalıyor. Öte yandan şimdiye kadar sızdırılan bilgilere bakılırsa Tesla Pi telefonunun bataryası bizi gerçekten şaşırttı. Hepimizin bildiği gibi Tesla elektrikli araç batarya teknolojisinde öncü bir şirket oldu ve akıllı telefon pazarına girmeden çok önce paha biçilmez deneyimler kazandı. Dünya çapında milyonlarca Tesla Model üç ve Model Y aracının satışa sunulmasıyla Elon Musk devasa bir gerçek dünya batarya performansı veri havuzuna erişebiliyor ve bu da akıllı telefonlar için daha küçük batarya paketleri üretmeyi önemli ölçüde kolaylaştırıyor. Resmi özellikler için gelecek yılın başlarına kadar beklememiz gerekecek olsa da, sızıntılar Tesla'nın Pi telefonunu altı bin dört yüz seksen altı miliamper gibi büyük bir bataryayla donattığını gösteriyor. Bunu biraz daha iyi anlamak için iPhone on yedi Pro Max yalnızca beş bin seksen sekiz miliamper batarya ile gelirken iPhone Air üç bin yüz miliamper ile oldukça geride kalıyor. Dayanıklılık açısından Tesla Pi telefonunun kesintisiz kullanımda neredeyse üç tam gün dayanabileceğini düşünüyoruz. on yedi Pro Max için bu süre yalnızca bir virgül beş gün, iPhone Air için ise yarım günden az. Şarj etmek için çok fazla zaman harcamaktan endişeleniyorsanız endişelenmeyin. PiPhone ayrıca akıllı hızlı şarjı da destekleyerek yaklaşık otuz dakikada yüzde yirmiden yüzde seksene ulaşmanızı sağlar. Piyasadaki en hızlı şarj olmasa da bu denge genel pil ömrünü uzatmaya yardımcı olur. Henüz tam olarak emin değiliz. Ancak Tesla Pi telefonunun alüminyum iyon pil teknolojisine sahip olduğu söyleniyor. Tesla bu alana yıllardır büyük yatırım yapıyor. Alüminyum iyon piller yalnızca daha yüksek enerji yoğunluğu ve daha az ısı üretimi sunmakla kalmıyor. En önemlisi de uzun süreli şarj sırasında maksimum güvenlik sağlıyor. Bu sayede Pi telefonu birçok iPhone kullanıcısını yalnızca iki ila üç yıl sonra pillerini değiştirmek zorunda bırakan hızlı pil bozulması sorunu olmadan ince ve hafif bir tasarıma sahip olurken dayanıklılığını da koruyor. Günümüzde çoğu akıllı telefon stabil olan ancak sık sık hızlı şarja maruz kaldıklarında çabuk yıpranan lityum iyon pillere güveniyor. Projeyle ilgili en yakın sızıntılara göre içeriden gelen bilgiler Pi telefonunun yüz kırk dört hertz yenileme hızına ve üç bin iki yüz nit maksimum parlaklığa sahip ultra keskin.
altı virgül dokuz inç dinamik AMOLED iki X ekrana sahip olacağını iddia ediyor. Bu internette gezinirken, gezinirken veya oyun oynarken inanılmaz derecede akıcı bir deneyim yaşayacağınız anlamına geliyor. Karşılaştırma yapmak gerekirse ekran boyutu Apple'ın Super Retina X D R O L E D ekranını kullanan iPhone on yedi Pro Max ile benzer. Tesla Pi telefonla dış mekanda kullanırken ekran parlaması konusunda endişelenmenize gerek kalmayacak. Elbette yüksek parlaklık cihazın sıcaklığını artırıp pili daha hızlı tüketeceğinden Pi telefonun da bağışık olmadığı bir sorun olduğundan bunu sınırlamak en iyisidir. Dürüst olmak gerekirse iPhone'un kamerasını her zaman sevdik. Apple fotoğrafçılıkta yıllardır mükemmel bir iş çıkarıyor. Her kare keskin ve canlı, ancak Tesla Pi telefonunun bu alanda Apple'ı bile geride bırakabileceği anlaşılıyor. Tesla Pi telefon iPhone on yedi Pro Max ile hemen hemen aynı boyutta ancak etkileyici kırk sekiz megapiksel penta kamera sistemine sahip dünyanın ilk akıllı telefonu olabilir. Raporlar doğruysa Pi telefon on X optik yakınlaştırmayı destekleyecek ve bu sayede ister yakın ister uzak olun düşük ışık koşullarında bile göz alıcı anları kolayca yakalayabilecek. Pi telefonu öne çıkaran şey kamerasının yalnızca harika fotoğrafçılık için optimize edilmiş olması değil, aynı zamanda keskin, canlı ve zengin ayrıntılara sahip fotoğraflar sunmak için görüntü kalitesini otomatik olarak artıran yapay zeka görüntü işleme özelliğiyle de güçlendirilmiş olmasıdır. Pi telefonunun kamerası ayrıca sekiz K altmış F P S video kaydını destekleyerek profesyonel kameralarla yarışacak kadar canlı ve akıcı anlar yakalamanızı sağlar. Her hareket ve ses inanılmaz derecede gerçekçidir. Tesla özellikle Hyper Stabilizer iki teknolojisini uygulayarak hareketli çekimlerin bile sabit kalmasını sağlayarak mümkün olan en akıcı görüntüleri sunar. Tesla Pi telefon çığır açan özelliklere sahip güçlü bir akıllı telefon olmasının yanı sıra depolama kapasitesi de modern kullanıcıların taleplerini karşılayacak şekilde önemli ölçüde artırıldı. Pi telefonla uygulama indirirken, yüksek kaliteli videolar kaydederken veya yüksek çözünürlüklü fotoğraflar depolarken asla yer sıkıntısı çekmeyeceksiniz. Pi telefonun iki yüz elli altı gigabayt dahili depolama alanı iş belgelerinizden dört K videolara, fotoğraf koleksiyonlarınızdan favori uygulamalarınıza kadar ihtiyacınız olan her şey için geniş alan sağlar. Ancak daha fazlasına ihtiyacınız varsa Tesla Pi telefon bir T B'lık devasa bir kapasiteyle geliyor. Bu da binlerce filmi, on binlerce fotoğrafı ve geniş bir uygulama koleksiyonunu depolama alanı sınırı endişesi duymadan depolama alanı olarak kullanmanıza yetiyor. Ayrıca Pi telefonun tıpkı iCloud aracılığıyla iPhone'unuzda daha fazla alan ekleme gibi ek depolama alanı satın almayı da desteklediğini ve böylece hafızanızın yetmeyeceği endişesi olmadan gerektiğinde kolayca genişletilebildiğini unutmayın.
Bu özellik özellikle uzun videoları, geniş fotoğraf arşivlerini kaydetmekten hoşlananlar veya önemli veriler için ekstra alana ihtiyaç duyanlar için son derece kullanışlı. Elbette Pi telefonu Android veya iOS'ta çalışmayacak, Tesla'nın kendi X O S sistemiyle çalışıyor. Evet, Pi telefonu özünde gelişmiş güvenlik özellikleri barındıran Tesla X O S sistemiyle çalışıyor. Ultrasonik üç D parmak izi taraması, yüz tanıma ve tüm finansal işlemler veya hassas eylemler için iki faktörlü kimlik doğrulama gibi en son koruma teknolojilerine sahip. Kullanıcı verileri doğrudan Tesla'nın sinir çekirdeğinde işlenerek kişisel bilgilerin üçüncü taraf sunuculara ihtiyaç duymadan dış tehditlerden korunması sağlanır. A E S iki yüz elli altı şifrelemesi sayesinde verileriniz mümkün olan en yüksek düzeyde korunur. Fiyatlandırmaya gelince standart, iki yüz elli altı gigabayt Pi telefonunun başlangıç fiyatının sadece yedi yüz seksen dokuz dolar olması beklenirken en üst seviye bir T B modelinin bin doksan dokuz dolar ile sınırlı olacağı söyleniyor. Elon Musk bu rakamları resmi olarak doğrulamasa da Tesla C E O'su Pi telefonunun iPhone'dan daha uygun fiyatlı olacağını ve bu sayede müşterilerin içinin rahat olacağını garanti etti. Şüpheciler Tesla'nın akıllı telefon sektörüne girme hedefini hala sorguluyor ve bazıları Elon Musk'ın devlerin hakim olduğu bir pazara kaynak aktarması için hiçbir sebebi olmadığını savunuyor. Yıllardır Apple, Samsung ve Google başarısızlık neredeyse kaçınılmaz göründüğü için çok az kişinin meydan okumaya cesaret edebildiği rekabetçi bir savaş alanı olan akıllı telefon sektörüne fiilen hakim oldular. Ancak Tesla imkansızı yeniden tanımlamaktan çekinen bir şirket olmadı. Ancak Elon Musk'ın Tesla vizyonu sıradan bir elektrikli otomobil şirketi olmanın çok ötesine geçiyor. Musk, Tesla'nın elektrikli araçlar, yenilenebilir enerji, yapay zeka, robotik ve hatta uzay araştırmaları da dahil olmak üzere tüm ekosistemini birbirine bağlamayı hedefleyen çok sektörlü bir teknoloji şirketi olduğunu defalarca vurguladı. Bunun nihai hedef olduğunu söylüyor. Tesla'nın son kazanç görüşmesinde Musk şirketin tüm ürünlerini ve geniş ekosistemini sorunsuz bir şekilde birbirine bağlamak için gereken bulmacanın önemli bir parçasının eksik olduğunu açıkça kabul etti. Pi telefon bu eksik halka olacak şekilde tasarlandı. Bununla birlikte Tesla aracınızın kilidini açabilecek, Powerwall'unuzu kontrol edebilecek ve hatta Optimus robotuyla bağlantı kurabileceksiniz. Bir diğer öne çıkan özellik ise doğrudan telefondan hızlı, kolay ve zahmetsiz bir şekilde bir Tesla robotaksi çağırabilme özelliği. Elon Musk'a göre Tesla Pi telefonunun A B D'de resmi olarak Mart iki bin yirmi altıda piyasaya sürülmesi bekleniyor. Bu birçok kişinin bu çığır açan akıllı telefonun ve Tesla'nın hazırladığı son teknolojilerin gelişini heyecanla beklediği için merakla beklenen bir haber.
Apple gibi Pi telefonu da kullanıcılara esneklik ve kişiselleştirme olanağı sunan geniş bir renk yelpazesiyle gelecek. Bu Pi telefonunu yalnızca gelişmiş bir teknoloji ürünü değil, aynı zamanda kişisel tarzı yansıtan bir moda aksesuarı haline getiriyor. Bu renk seçeneklerinin geniş bir kullanıcı yelpazesine hitap edecek cesur ve göz alıcı seçenekler içermesi bekleniyor. Ayrıca Tesla, Pi telefon müşterilerin çeşitli ihtiyaçlarını karşılamak için depolama kapasitesi veya isteğe bağlı özellikler açısından farklılık gösterebilen iki ana versiyonda satışa sunulacak. Premium model daha gelişmiş özelliklerle donatılabilirken standart versiyon mükemmel bir kullanıcı deneyimi için gereken tüm temel özellikleri sunacak. Dikkat çeken bir diğer nokta ise Pi telefonunun kutusunda şarj kablosu bulunacak ancak şarj adaptörü bulunmayacak olması. Birçok kullanıcı hala cihazlarıyla birlikte bir güç adaptörünün gelmesini beklediği için bu karar tartışmalara yol açabilir. Ancak Tesla'nın bu hamlesi, özellikle şirketin sürdürülebilir enerji çözümlerine doğru genişleyen yönelimi doğrultusunda çevresel etkiyi azaltmayı ve kullanıcıları mevcut şarj cihazlarını yeniden kullanmaya teşvik etmeyi amaçlıyor gibi görünüyor. Elbette Tesla Pi telefonunun lansmanı zorluklarla dolu olmayacak. Elon Musk ve Tesla ekibi ilki bu akıllı telefonun etrafındaki ekosistemi kurmak ve sürdürmek olmak üzere önemli engellerle karşılaşacak. Tesla sadece bir telefon satmaya çalışmıyor, onu geniş ekosistemine entegre etmeyi hedefliyor. Asıl zorluk, kullanıcıların Apple veya Android'in yerleşik ekosistemlerinden Tesla'nın yeni X O S platformuna sorunsuz bir şekilde geçiş yapmasını sağlamak. Dahası Apple ve Samsung gibi teknoloji devlerinin rekabeti de büyük bir zorluk teşkil ediyor. Özellikle Apple güçlü bir ekosistem ve son derece sadık bir kullanıcı tabanı oluşturmuş durumda ve bu da tüketicileri Tesla Pi telefona geçmeye ikna etmeyi hiç de kolay bir iş olmaktan çıkarıyor. Son olarak Starlink Tesla'ya çığır açan bir avantaj sunarken milyonlarca kullanıcıya ücretsiz uydu internet erişimi sağlamak önemli finansal ve altyapı zorlukları doğuruyor. Elon Musk'ın tüm bu unsurların sorunsuz bir şekilde birlikte çalışmasını sağlaması gerekecek. Aksi takdirde Pi telefonu iddialı hedeflerine ulaşmakta zorlanabilir. Yine de iyimserlik yüksek. Musk bu engelleri aşabilirse Tesla Pi telefonu piyasada güçlü bir şok dalgası yaratabilir. iki bin yirmi altıdaki lansmanının yalnızca teknoloji meraklılarını cezbetmekle kalmayıp aynı zamanda akıllı telefon sektöründe yeni bir çağı da başlatarak yılın en büyük teknoloji etkinliklerinden biri olacağına inanıyoruz. Tesla ürünleri ve Starlink uydu bağlantısıyla kusursuz entegrasyon. Tesla'nın akıllı telefon pazarında Apple ve Samsung'la gerçekten rekabet edebileceğini düşünüyor musunuz? Pi telefonunu denemek için iPhone veya Android'inizden vazgeçer miydiniz? İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve hiçbir güncellemeyi kaçırmamak için zili çalmayı unutmayın. Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda duymak isteriz. Bir dahaki sefere kadar daha fazla teknoloji haberi için bizi takip etmeye devam edin ve her zaman olduğu gibi keşfetmeye devam edin.